Komm mit mir in die Dunkelheit.
Bunu bas. Bas çek yap kanka. Bas çek bas altmış. Gel geriye.
Allah'tan vurmadı bana öyle.
Fighter aldım. Aynı yere kırk beş yap. Bir daha geçiyor. Bas çek bas çek. Bas altmış. kırk beş bekle.
Fühl den Beiß.
Z T kal. Al Z T şuna. Sağlı bas altmış. Kafana bas. Asaslar yiyecek. Z T kal hemen. Gate'e ayık ol. kırk beşimiz döndü. Gate'e kırk beş. Arkası dört tane mage var. Koş oraya kırk beş. Bas kırk beş. Hemen geri çık sonra. Gate geçecek bak altmış basacağız oraya. Dön gate'e sollu bas altmış. Z T kal. Al Z T. Beni alırsın. Gate ayık olma arada. Bir tur çık geriye. Gate geliyor bak.
Gel gel.
Geri gel geri gel. Sol mageden yiyeceğiz. Gel geriye. Tekleme durma Harun gel. kırk beşlerle koş. altmış oraya. Bas altmış. Vurduğun yere koş. Sağlı kırk beş. Bas kırk beş. Bir daha gel geriye. İki alacağım ben. Gate'e koş. Bas altmış. Aynen. Gel geriye.
Bir kez beş oldu aynen.
Dünkü event'ta da aynısını yaptı onlar ya. Koş. kırk beşlerle koş. Uzat oraya. Bas kırk beş. Bas altmışında. Bas altmış. Basma. Çık geriye. Z-Stop oyna. Gate'e ayık ol. Bak altmış çevireceğim oraya. Gate'e ayık ol altmış. Bas çek yap. Bas çek, bas çek, bas çek. Bas altmış. Bir tur gel geriye. kırk beşimiz dönecek geri çıkarken. Dön gate'e kırk beş. Z-Tek. Gate'e ayık ol ama. Arkası mage.
Schließ die Augen.
Gate'in hemen arkası. kırk beş koş oraya. Bas kırk beş. Hemen geri çık sonra. Z-Stop atarak. Çık geri çık çık çık. yediye aldım. Gate'e dön. Bas altmış buradakiler. Sağlı sağlı bas. Çök. Gitti lan. Beceremedik. Z T kal. Bir tur daha.
Nasıl
Gate'e kırk beş. Dön. Bas kırk beş.
Alles gehört uns.
Hemen Z T. Hemen Z T, Z T, Z T, Z T. Gate'e ayık ol altmışa. Gate'e dön. Bas altmış. Bir tur daha bekle. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Az siktir. Tanz im Schatten.
Öleni alacağım ben. Dön.
Z T kal.
Komm mit mir
Az Z T kal al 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 al. Dön gate'e kırk beş.
in die Dunkelheit.
Şuna da Z T kal. Gate'e yürü önüne, tam önüne bak. Bir dedim. Koş oraya altmışlarla. Bas altmış. Gate'e dön kırk beş. Bekle. Bas kırk beş. Sonra geri çık. O vurduğumuz mega'yla T P yapıyor. Bak Nova'mız dönene kadar gel geriye. Tepeye kaçtı. Arkandaki Mega'yı Z T kal hemen. Angel atacak. Az Z T kal al al al. Sağ köşeye yürü benle bir.
Komm mit mir
Bas çek yap kanka. Bas çek yap. Bas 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 bas.
in die Dunkelheit.
Çok iyisiniz be.
Ananı sikeyim, elim düşmedi.
Yarı yarıya aldık neyse. Bire geçtim kanka tek. Bekle bekle. Bitti. Bas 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 bas. Arkaya bakıyorum. Süper.
Hemen zamanla.
Gel benimle. Bir tur geri çık. Bir tur geri çık. Dön kırk beş oraya şimdi koş. Bas kırk beş. Z-Stop oyna şunu. Angel açacak. Nova açacak. Gate ayık ol. altmışımız dönmek üzere. Vay amına koyayım. Ha bu birliğe asastan. Gate'e bas altmış.
Hı.